Ve hacılar yavaş yavaş finale doğru yürüdük. Koca bir dört saati bitirdik be. Nasıl geçti anlamadım yine. Haftanın ilk günüydü, biraz hızlı geldi, hızlı gitti. İnşallah güzelliklere vesile olmuşuzdur. Cennet yurdun dört bir köşesine, gurbet ellere, bütün abilerime, ablalarıma, annelerime, canlarıma teşekkür ediyorum, selam ediyorum her birinize. Büyüklerimin ellerinden hürmetle öpüyorum. Dualarınızda bize de yer vermenizi istirham ediyorum. Ben size ve ailenize duacıyım. Sizden de bana ve sevdiklerime dua etmenizi istiyorum. Allah'ım hastalarımıza şifa versin. Derdi olanlara deva versin. Borcu olanlara yardım etsin. Çoluğumuzu çocuğumuzu Rabbim kötülüklerden, kötü gözlerden esirgesin. Rabbim evlerimize, yuvalarımıza huzur, bereket versin.